Şu bulaşıkları da yerleştiren de makineye. Yeter gari, çok yoruldum. Hep ev işi, ev işi, ev işi. Oh. Heh. Bu çalışsın. Ben de gayfemi içeyim. Ah. Heh, telefon çalıp duru. Koca ayı arayıp duru. Ne isteyecek yine acaba bu? Rahat rahat bir gayfe içeyim dedim, içirmediler. Efendim koca ayı, ha söyle. Ne yapayım, bulaşık yıkayıp durun, evin işi. Açık dinlenen dedim, sen aradın. Ne? yirmi dakika içinde eve mi geleceksin? Karnın çok mu aç? Ne istiyorsun, ne istiyorsun? Sulu et yemeği mi? Ben yirmi dakika içerisinde sulu et yemeğini nasıl pişirebilirim acaba?
Dur dur Reyhan, sakin ol, sakin ol. Ee, ben yeni bir ürün aldım. Onu senin evine kargoladım. Ee, beş dakika içerisinde kapında olacak. Multi cooker ile e, sulu et yemeğini pişirebileceksin.
Ne cooker, ne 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 multi ne?
Yahu gelince görürsün. Haydi haydi görüşürüz. Ben birazdan geliyorum. Aa, bana verilen adres burası. Kargo!
Heh, kargocu bey. Nedir bu gelen? Bir şeyler söyledi mi? Ben hiçbir şey anlamadım. Koca ayı sipariş etmiş herhalde. Kuk muk bir şey dedi. Ne bu?
Hanımefendi, bu multi cooker diye geçen bir çoklu yemek pişirme tenceresi. Bunun içinde her şeyi hızlı bir şekilde pişirebilirsiniz. Ee, yüz para bir hızlı teslimat ücreti vardır.
Ne? Yüz para hızlı teslimat ücreti mi? Bak sen şu koca ayıya, bir an önce yemek pişsin diye etmeyeceği yok. Buyurun. Şöyle elli, şurada elli daha yüz.
Teşekkürler, güle güle kullanın.
Heh, açalım bakalım şu tencereyi, neymiş bu, nasıl kullanılacakmış. Düdüklüye benzeyip dur biraz ama. Arkadaş bu nasıl tenceremiş böyle, ben hiçbir şey anlamadım. İlk defa duydum. Düdüklüye benziyor ama düdüklü desen düdüklü değil. Kapağı yok, tencere değil. İçinden çatal, kaşık, bıçak çıktı. Ee, bu bir tane kendine özel kaşık herhalde. Neyse, nasıl açılıp durmuş bu? Ha. Yiyecekleri buraya doğrayacağız herhalde. Ondan sonra basacağız, pişirecek. Anladım anladım. O zaman koca ayı sulu et yemeği istemişti. Herhalde çok hızlı pişiriyor. Hemen yapalım. Hı, önce et.
Et tamam. Soğanla domatesini de yapalım. Hmm. Tencerenin kendi içinden çıkan bıçağı kullanayım. Güzel kesiyordur. Önce soğanını küp küp doğrayalım. Haznenin içine koyalım. Domates. Eti de doğrayalım küp küp. Hmm. Yağını ve tuzunu da ilave ediyoruz. Heh, suyunu da koyduk mu pişirebiliriz. Ay bu pek güzelmiş ya. Hı. Hadi bakalım. Kapat kapağını. Hmm. Yemek mis gibi olmuş, mis gibi. on dakikada hazır oldu yemek. Ee, Koca Ayı nerede kaldı? Hemen geliyorum dediydi bana bu. Yemek hazır. Heh, ekmeğini de koyayım şöyle.
Geldim geldim Reyhan.
Heh, Koca Ayı hoş geldin. Sulu et yemeğini hazır pişirdim. Gel buyur otur.
Hmm, ellerine sağlık Reyhan. Et yemeği harika olmuş. Nasıl ama multi cooker çok işe yarıyor değil mi?
Koca Ayı on dakikada pişirdi. Ben çok şaşırdım. Pek güzelmiş bu. Multi her neyse. Sağ ol, teşekkür ederim. Senin de yemeğin yetişti. Afiyet olsun.